Yunus neredesin genç?
Havalimanından yolcu aldım şimdi. Onları Ortaköy'e bıraktım. Köprünün üstündeyim. Kadıköy'e doğru geçiyorum. Hayırdır, ne oldu?
Ha tamam, müsaitsin yani. Bak şimdi ne yap biliyor musun? Köprüden sonra ilk sapaktan sap. Köprünün altında ben bekliyorum. Beni oradan al.
Tamam bro, az sonra oradayım.
Tamam hadi eyvallah.
Anne. Anne.
Kahretsin.
Kuzey!
Dön dön şuradan karşı yola geç.
Aha bavullu bir yolcu daha. Hadi hayırlısı.
Bu sefer çeneni kapatacağım bir zahmet.
Ayıp ettin, keramettin.
Dur dur ben alırım dur.
Çabuk ol.
Dur ben dur dur beline zararlı dur.
Bırak buram dur.
Al.
Merhaba anacığım.
Hayrola ne oldu? Telefonun çalıyor.
Ne olursun gidelim oğlum buradan. Bir an önce gidelim ne olur.
Güney?
Annem gitmiş.
Anne ne oluyor?
Oğlum nereye olursa gidelim. Ben ben eve dönmeye bile razıyım.
Ya nereye gidelim? Anlatır mısın bana? Yunus. Bize bir müsaade etsene.
Tamam bro.
Geç. Geç geç.
Şşş, bana bak ağlama tamam.
Çok ağır şeyler yaşadım. Yağmurdan kaçarken doluya tutuldum resmen. İnan bana. Babanın bin tokatına bedeldi şu evde yaşadıklarım.
Ne yaptı sana o, o hıyar? Hı?
O ne yapacak? Sığıntı o evde, sığıntı. Ağzını açıp kık diyemiyor ki. Onu adam yerine koyan mı var? Beni koysunlar. Horlayıp duyuruyorlar işte. Banu'nun kocası. Yok efendim Sinan Erler'in damadıymış. Hiç. <laughs> Tam şamar oğlanı inan bana. Ama bu da onların karşısında böyle el pençe divan. Yükleniyorlar da yükleniyorlar, yükleniyorlar da. Nasıl bir eziyet anlatamam sana.
Yok artık ya. Peki niye böyle bir nankörlük yapıyorlar? E Güney'de sonuç itibariyle onların ailesinin bir parçası. Onların bütün işlerini hemen hemen koşturuyor. Az emek vermiyor aileye.
Kukla oğlum o kukla. Her biri bir kenardan tutmuş oynatıyorlar parmaklarından. Bir o çekiyor, bir o çekiyor. Çok kırıldım ben, çok. Alsın köşklerini başlarına çalsınlar. Bir daha ben adımımı bile atmam. Kadere bak. Bu yaştan sonra başıma gelene bak. Bir oda verdiler, dünyanın eziyetini ettiler. Evimden ayrıldıktan sonra şurası da benimdir diyebileceğim bir yerim bile olmadı.
S- senin oğlun maşallah yani çok şükür oğlukla para kazanıyor. Sana niye bir tane ev tutamadı?
Bırak oğlum, bırak şu basiretsizi. Şu halim onun eseri işte.
Babamı terk ederken öyle demiyordun ama. Yere göğe koyamıyordun oğlunu.
Bak ikide bir başıma kalkacaksan ben iniyorum.
Ya dur dur tamam. Ya dur panik yapma tamam ya.
Başımın çaresine bakarım ben. Yardım edeceksen et. Çok zorda kalırsam eğerim başımı. Dönerim babanın yanına. Dönerim kendi evime.
Hangi evine dönersin şimdi? Babamın şimdi... Tamam anne tamam. Ben seni bu gecelik bir yere götüreceğim.
Sağ ol.
Gel gel. Devam et genç.
İnat ediyor, telefonu da açmıyor. Aklı sıra beni cezalandırıyor. Hayret bir şey.
Niye? Sen ona iyilikten başka ne yaptın ki? Ha ya bana kızdıysa ki böyle bir şeye hakkı yok. Yine de haber vermeden gitmesi hiç hoş değil.
Annem benimle, merak etme.
Ya yapma bunu işte ya. Kuzey'e gitmiş ya. Ne halin varsa gör anne.
Ya Kuzeyciğim, kusura bakmazsan bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Affedersin de biz nereye gidiyoruz?
Çemenzar'a.
Orada ne var oğlum?
Ben orada bir ev tutmuştum da. Oraya gidiyoruz.
Senin evin mi?
Dur bir sabret. Gidince konuşuruz.
Sen yaklaşınca bana haber verirsin.
Olur. Geç.
Bu ev senin mi gerçekten?
Hı hı. Yok, e, Simay'ı tutmuştum ben.
Ne?
Evet. Gir gir içeri, rahatına bak.
Getire getire o musibetle bir araya mı getirdin? Alay mı ediyorsun sen benimle oğlum ya?
Ya yok, bu, bu şey yapmıyor artık, burada kalmıyor ki.
Ben onun ayağının bastığı yerde bir dakika bile durmam.
Ya dur, nereye gidiyorsun? Ben seni nereye götüreyim akşam akşam? Eve götüreyim desem olmaz. E, otele götüreyim desem o hiç olmaz. Paşa paşa ev, daha ne olsun işte bak. Mutfağı, yatak odası, salonu olan güzel dayalı döşeli bir ev. Daha ne olsun? Ben buraya bir de peşin peşin kaç aylık parasını ödemişim ya. Sen benim evim diye düşün. Anladın?
Tamam oğlum, tamam. Bu gece idare ederim. Artık yarın başımın çaresine bakarım oğlum.
Allah Allah.
Bro bunu bırakayım böyle.
Aa, kusura bakma ya.
Yok ya. Eyvallah. Gideceğim, bekleyeyim seni aşağıda.
Yok, kalacağım ben.
İyi sen bilirsin.
Ha dur. Al kardeşim.
Allah bereket versin.
Eyvallah, bereketini göresin.
Anacığım hayırlı geceler. Allah hayırlı istirahatler versin. Hadi görüşürüz.
Peki.
Tamam, haydi Allah'a emanet. Bu ev senin. Dilediğin kadar güle güle otur. Tamam mı?
Sağ ol.